Dur bakalım. Hemen mi ya? Arkadaş.
Bir ileri iki geri.
Gel bu düzenin et de beni sersem. Döner başım bozuluyor dengem. Sen misin hep problem? Şimdi geceleri beni arıyorsun. Her şeyin düzeleceğini sanıyorsun. Ha. Geri dönmüş gibi konuş ama seni tanıyorum. Bir varsın bir yoksun. Beni arıyorsun. Her şeyin düzeleceğini sanıyorsun. Ha. Geri dönmüş gibi konuş ama seni tanıyorum. Bir varsın bir yoksun.
Ne Beni karanlığa itme. Denedin mi? Darısı başına. Yakla darısı başına. Beni karanlığa itme. Oh.
Hadi kanka.
Oğlum sen sinir oldukça daha çok yapacak o bunu.
Ya ben şu an hiç sinirliyim, şu an çok chill'im ben ya.
Sen sövüyorsun falan böyle, o daha
Kanka yap biraz daha yap.
Oha.
çok yapacak yani.
Biraz daha yap kanka, biraz daha yap da.
Gel.
Yapma da
Elendin mi ya?
Yapma da diye.
Ne?
Sen elendin mi?
Yok, kaçtım direkt. Bana Ha, çok sıkıcı ya.
Hayır.
Bir sandalye kapmaca yanar.
Oynuyorum.
1 2 kaç turu?
Bilmiyorum ki üf. Ay çekemem onu ya. Yarın çalışacağım amına koyayım, iş var.
Bak.
Onlar
Aynı dert bende de.
Çözemez, çözemez.
Ha, boş vakit kaybı yani ben 5-6'ya kadar <laughs> şey yapamıyorum.
Onlar neredeler ama kızlar tabaklar neredeler?
5-6 mı?
Sandım ama çok
O kadar.
Ya of, onlar öyle uyuyor ya 5-6'da falan.
Ha.
Güzel bir araba kanka, güzel bir araba.
Ben araç Tofaş olarak görüyorum ama
Bugatti kanka bu.
Tofaş mı?
siz bilirsiniz.
Bugatti mi?
Şöyle nasıl rahat hareket ediyor?
Geçsen.
Aha, Tofaş'ın T'si.
Buyurun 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 efendim, buyurun buyurun buyurun.
Bak.
Aynen Tofaş.
Bagajda kısa keleş.
Reis bu araba kaç görüyor?
Yakışıyor bize MP5.
Nasıl? Rahat mısın böyle?
Varım sen de babaya eş.
Oh yes.
Altında mahallede birçok suçu tanık olduk.
Gele.
Ulan birçok suçu hepsi.
Oğlum şarkı bağımlılık yaptı amına koyayım.
Yiyor da küfür ediyor ya. Herkes küfür ediyor ya.
Büfeni. Güzelmiş araç, bir saniye. Hoppa.
Bak, bu da küfür ediyor ya.
Ay, hakaret, saygısız.
Ulan küfür etmeyen insan yok mu ya?
Çok edepsiz bir insan bu. Var ya sen. İşte sen birazcık ahlak eğitimi almalısın.
Ulan nereden geçsem millet küfür ediyor.
Yok, almamalıyım.
Neyse fark etmez. Ben bayanlara küfür etmiyorum. Kusura bakma.
Sana diyorum sana.
Su var mı?
Düzgün konuşsana insanlarla biraz.
Efendim. Lexi diye biri arıyor. Hemen dönüyorum.
Ulan herkes bayrak gibi geziyor.
Beyefendi bunlar ne böyle?
Niye seni ne ilgilendiriyor
Bu ne amına koyayım?
Söyle dedik orospu çocuğu niye açıyorsun amına koyayım telefonundan ama söylesene oğlum. Ya söyle.
Ez ez.
Üstüme sürdüler. Aa,
Ya ne oluyor amına koyayım?
İnanamıyorum. Aa, İnanamıyorum.
Her şey yolunda.
Bir şey diyebilir miyim? Kırmızı saçlı beyefendi. <clears throat> Sabahattin Ali annesine çöp atayım mı demiş. Annesi demiş ki Sabahattin Ali. Teşekkür ederim.
Sana yanlış yaptığımızı farz et gözlerim.
Telefon
Ciddi olamaz.
Meksika orospu çocukları Ne? Ne? Kimle? Olur.
Bak önümüz.
Oğlum rahata bak be.
Ağzına yumruğu
Değil mi? Bizden rahat mezarda.
Harbi yani.
<laughs>
Ben de şöyle çömeyim şuraya.
Çök çök.
Nereden getirdin oğlum koltuğu?
Odamdan.
Ay be.
Odamdan taşıdım.
Kahve, çay- Kahve falan olaydı bari.
İyi. O kadarı getiremedim.
Getiririz bir yere ya. Bende kola var, ben kola içeyim bari.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Kola da çok fena, bende bir gastrit yapıyor böyle kusum gibi bir.
İçme ha.
Başka bir şeyim yok vallahi.
Su iç.
Bu bile yok biliyor musun? Musluklar tıkanmış bizim oda şeydeki odadaki.
Ney?
Tuvalet suyu içiyorum ben.
Tuvalet suyu mu?
Hı.
Afiyet olsun ya.
Çeşme bozulmuş yukarıda.
<laughs>
Elimi daldırıyorum böyle avuç avuç. Güzel oluyor ama.
Al al tamam al. İki tekila iç al. Bıraktım yere.
Allah. Sen çok büyük adamsın ya.
Al sana. Sana iki tane de mojito vereyim.
Hani oğlum sen vallahi bir şey diyeyim mi? Rahat kimse de yok ha.
Al, bir de viski vereyim. Başka da bir şey yok. Koltuğun dibinde kalmadı hiçbir şey.
Eyvallah ben içeyim bunlardan biraz.
Afiyet olsun.
Çarpmaz değil mi abi bize?
Yok la yok. Ben kendim yaptım.
Ha. On numara mal diyorsun.
On numara mal.
<laughs> Müşterisi de orada kardeşim.
Hayır. <laughs> Müşterisi bol.
Otobüs geldi, ben otobüse gideyim.
Hadi iyi eğlenceler. On numara mal. Ne dedin o işe? Unutuldum, unutuldum. Wishmaster. Hoş geldin. Tam bitti ne sevdam. Mez. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Oha. Agatha Allo. Bütün yaşlarıma. Hacı nasıl uçuyorlar ya? Nasıl başarıyorsunuz lan? Gel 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 gel. Hop.
Gel biraz daha gel. Gel gel biraz daha gel. Gel gel gel. Gel gel gel.
Çarpınca dur.
Çok az çok az çok az çok az. Acayip. Çok az daha gel.
Yeterli.
Daha götü duvara dayadı.
İyi iyi park ettin ha.
Senin sayende hacı. Gel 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 dedim. Bütün olay bitti.
<laughs> Oğlum ne oluyor millete ya? Herkes kafayı yemiş.
Millet iyice toksik olmuş.
Vallahi öyleydi zaten de. Şu an bir tık daha fazla.
Şimdi herkesin canı sıkılıyor ya, birbirine bulaşma derdindeler.
En iyisini ben yapıyorum.
Aynen.
Ne yapıyorsun da boş boş mu? Takılıyorum işte, oturuyorum. Millete laf atıyorum.
Kimse kalmadı ya.
Bir koltukta ben atayım.
Çek çek. Yapacak iş yok zaten.
Neydi bunun ismi? Neydi bunun ismi?
Dur. Ne oluyor lan? Ah. Kızlar var. Mekanik. Hangi kızlar lan? Ne zaman? Ne zaman kızlar vardı lan? Yordun bebeğim. Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum oğlum, 2-3 haftadır neredeyse çok giremedim işten dolayı. Oğlum kağıda baksana. Yazdık o kadar. Aynen. İşe başladım. Sezon açıyoruz. Depo. E-ticaret. Depo personeliyiz. Sezon açıldığı için biraz yoğunluk vardı bu birkaç hafta. Tabii biz kıyafet, tekstil falan olduğu için yazlık kışlık sezon geçişleri oluyor. Şu an kış sezonu geliyor. Onun hazırlığını yaptık. En yoğun dönemi atlattık sayılır. Bundan sonra klasik az az yoğunluk olacak. Yavaş yavaş toparlayacağız. Ama bu bir iki hafta çok yoğundu yani. 9'unda girdim işe. 14'ünden beri 2 hafta boyunca Mokoko. Normalde cumartesi pazar tatil. Dün çalıştık saat 10'a kadar. Düşün yani.
Varsa şu adamı bir hastaneye götürelim.
Sen abi?
Benim arabam var.
Aynen öyle çalışıyorum. Sıkıntı yok.
Brom.
Geliyorum burada bak.
Brom.
Saat 1 gibi falan yatarım. Yapacak iş yok. Geldim burada. Yayın aç. Takılıyorum, oturuyorum, sohbet ediyorum.
Şu adamı hastaneye götürsene. Benim arabam var.
Yani başka türlü nasıl geçecek?
Sana zahmet.
Öyle değil mi?
Kim?
Kucaklı adamı.
Şey Brom. Ben uyuyacağım. Brom rica ederim sana da ben anlıyorum seni. İyilik meleğisin kardeşim.
Ha, bitti. Ablansız ilk gün. Nasıl? Mutlu musun? Odasını kaptın. Artık odam var. Bak serverda tek kaldık biliyor musun? Kimse yok. Herkes kendi halinde. Kendimi şu an şey sıfır daha yeni başlamış gibi hissettim. Bak yemin ederim bak. Bilmiyorum ki o birkaç hafta giremedim ya. Ortam yapmış kendisine. Motorcular falan takılıyor.
Brom araban güzelmiş, ne iş yapıyorsun?
Şey yapmadım ben de. Ses etmedim. Takılsın yani.
Arabamdan in.
Depremi bekliyorum.
Kime?
Depremi.
Ha, kaçtı ki?
Bu ortamını yapmış şey yapmadım ben.
Ha. Tamam. Tamam. Sister.
Yok mekanik yok. Ben paralı bir server bakıyorum. Bulursam giderim. Paralı bir server'a. Paralı şey Airborne gibi. Airborne anasını söyleyemiyorum. Onun gibi bir server bulursam. Aynen.
Bakalım ya. Bir şey yapmam lazım. Bir şey yapmam lazım ya. Veni 5'e baktım. Şu an kapalıymış alımları. Veni 5'e şey yaptım da kapalıymış. Biraz bir sezon başlayacak şimdi. Sezonu rol yapmıyor mu? Nasıl rol yapmıyorum ben? Nasıl normal takılıyor?
Kanka çok birine benziyor.
Hı?
Amına koyayım, estağfurullah diyor. Ne orası
İşte bakayım.
Oğlum adamına göre.
Kanka.
İmkan varsa yapılıyor. İmkan yok demek ki.
İyi sen. Sarılı adın ne?
Siz mükemmel rol yapıyordunuz.
Tamam.
Nasılsınız kedicikler?
Senin adın ne?
Saşa ben. Siz az önce Bismillahirrahmanirrahim demiştiniz değil mi?
Biliyorum seni.
Yo, ben öyle bir şey demedim. Tövbe.
Estağfurullah.
Ben nasıl öyle derim ya?
Hayır ben sizi Müslüman yaptığım için sevindim de o yüzden.
Yok. Yok aman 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 aman. Yok.
Ha, umarım sikiniz kopar.
Kanka kendini kasıyor mu yine bu burada? Kendini kasıyor mu
Ne oluyor lan? Kavga çıkacak herhalde.
Tamam reis. Betrice mi? <laughs> Kanka hava mı atıyorsun sen? Allah belanı versin senin ya. Kanka ben de orada member'ım, bilgin olsun.
Ya ortamda niye arkadaşlarım?
Ben de mülakat bekliyorum.
Yeminle 16 yaşında çocuklar ya.
Kanka konuşmak istemiyor sen. Sen niye hala konuşmuyorsun?
Ya Kurt'a gel ya.
Ben şudur ya şu Zenya'yı.
Gel biz de böyle gezelim, gel gel. Biz de böyle gezelim.
Sıkıntı yok abla yani.
Kasıntıların yanına biraz olabilir. Artu abi lafım sana değil lan, yanlış anlama reis. Yok benim için, benim için.
Efendim.
Alo. Ne haber?
O yanlış biri. Abla o benim yalnız. Problem.
Erika bağırmazsan Evet. Evet Erika yine bağırıyorsun.
Sen Kaşif Dora mısın?
Oğlum 2 saattir buradayım da zaten.
Tamam, ben seni o zaman belki ne zaman bıraktım?
Orayı mı?
Buradaki.
Hadi yapak. Burada hiç üst olmadım ya. Burada pub garden'ım vardı.
O zaman ben seni birisiyle karıştırdım. Tamam ben seni birisiyle karıştırdım.
O da olabilir. Hadi yapak. Bir de gözlerim falan açıyordum arada.
Bir tane lazım mı kadın?
Vurduk. Hadi, şey karşıdakilerde hile varmış.
<coughs> Az önce gelmiyor.
Bizde ne alaka vurmuşuz diyor.
Ellerini hayat geçiyor. Açılsaydı binerdim.
Kanka barmenliğe kadın arıyorlar 300 bin bir saat.
Bekle be, gözlerim açılsın. Dur tam bir şey.
Ha, sen o kızla buradan mı?
Yenge.
Sen ne zeki adamsın ya. Sen ticaretçi olsana, girişimciye.
Nasıl kastı lan?
Biz unuttuk.
Oğlum kıza kendimi taşıyacağım ya. Beni Utandım.
Kanka cevap bulabilir miyiz?
Beyaz.
Buluruz belki. Dur geliyorum
Yaptı çok iyiydi saçını.
Bir tane bulsan saat 12'ye bugün.
Hangi saçımın ilk
Kısa.
Canım öyle istiyor. Benim samimiyet yok abi.
Çekseydi.